Burak Bilgehan Özbek'le başlayalım. Önce bir geçmiş olsun, bir e, sağlık sorunları yaşadın ama e, sağlara en azından sözlü olarak dönmüş durumdasın. Ama Aynen evden evet çıkamıyorsun abi. galiba henüz. Yok, bir diz ameliyatı oldum. Ee, birkaç hafta evde dinleneceğim. Eyvallah. Ee, şimdi hep daha önce seninle birkaç kez bu konuyu konuştuk biliyorsun yine böyle özel yayınlarda ve Türkiye'deki çözüm süreci konuşurken dönüp dolaşıp bir şekilde Suriye'ye gelmiştik. Kimileri biliyorsun sürecin esas hedefinin Suriye olduğunu söyledi. Kimileri Suriyenin esas olay olmadığını, esas hedefin Ak Partinin Erdoğan'ın anayasa değişikliği olduğunu söyledi vesaire. Ama Suriye bu olayda çok merkezi bir en azından tartışma konusuydu. Şimdi ne diyorsun? Her ne kadar tam olarak sorun bitmediyse de şu anda bir sürünceme hali var malum. Şeyde Şam'la SDG arasında. Ama büyük ölçüde sanki sorun çözülüyormuş gibi duruyor. Ne diyorsun? Suriye meselesi olduğuna göre sürece bakabilir miyiz artık ya da Suriye Suriye meselesi sarlı olduğuna göre artık bu e, süreç meselesini unutabilir miyiz ne dersin? Süreci e, nasıl tanımladığınıza bağlı. Daha doğrusu sürecin neyi çözeceğinizi düşündüğünüze bağlı. E, şimdi çözüm sürecinin devam etmesi mümkün ama bu süreç neyi çözer diye sorarsanız bence en başta durduğum noktadayım halen daha. Bu artık bundan sonra Erdoğan'ın şartlarıyla, Erdoğan'ın talepleri doğrultusunda çok fazla demokratikleşme ya da Kürt sorunu gibi e, gündemlerin olmadığı, Öcalan'ın daha az muhatap alındığı ve DEM Parti'nin e, biraz da hükümetle nasıl bir ilişki kuracağına karar vererek ilerleyeceği bir süreç olacak. Yani e, bu benim ilk başta söylediğim ilk günden itibaren söylediğim e, argümandı şu anda da oraya doğru çok hızlı gittiğimizi görüyorum. Çünkü Ruşen abi sürecin başından beri çözüm sürecine e, iki farklı açıklama getirildi. Daha doğrusu çözüm sürecini meşrulaştırmak için iki farklı vehim gelişti. Bir tanesi e, Türkiye'nin işte demokratikleşmesi açısından atılan idealist bir adım olduğunu söyleyenler. Şimdi buna katılmıyorum. İki sebepten dolayı katılmıyorum. Birincisi Kürt sorunu demokratikleşmeyle ilişkili bir sorun olabilir fakat neden sonuç ilişkisi açısından baktığınızda Kürt sorununu çözmek Türkiye'yi demokratikleştirecektir diyemeyiz. Fakat aksini iddia edebiliriz. Yani Türkiye'nin demokratikleşmesi Kürt sorununun çözümü için bir ön koşuldur diyebiliriz. Fakat biz yıllardır özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında ee, önceliği demokratikleşmeye değil Kürt sorununu çözmeye verdik. 2009'da bu böyle oldu. 2013'te böyle oldu. Son süreçte de bence böyle oldu. Yani Türkiye'deki genel demokrasi durumunu hukukun üstünlüğünü e, ya da işte demokratik kurumların e, mevcut yapısını sorgulamadan e, doğrudan Kürt sorununu çözmeye çalışıyoruz ve Kürt sorununu çözdüğümüz zaman demokratikleşmeyi umut ediyoruz. E, üstelik Kürt sorunu çözebilmek için demokrasiyi e, askıya almayı, hatta otoriterliği, tek adamlığı da iyi bir şey olarak görmeyi e, salık veren de bir görüş var açıkçası. Bu Türkiye'yi daha fazla otoriterleştirir. Kürt sorunu çözülmediği gibi Türkiye'yi daha fazla otoriterleştirir bence. Yapılması gereken şey öncelikli olarak e, Kürtlerin etnik talepleri üzerinden ilerlemek veyahut PKK'nın öcalanı muhatap olarak kabul etme şartı üzerinden ilerlemek yerine Türkiye'nin genel itibariyle bütün vatandaşları etkileyen adalet sorunlarını, hukuk sorunlarını, demokrasi sorunlarını tartışmak ve çözmekti. Dolayısıyla Kürt sorunu çözmek Türkiye'yi demokratikleştirmez. Teorik olarak bence böyle. 2013'te de böyle oldu. Yani Erdoğan'ın Kürtler için e, öngördüğü senaryo kendisine daha fazla güç verilmesi karşılığında onlara özel bir yaşama alanı veyahut iktidardan, kamu kaynaklarından pay alma. Dışında bir şey yok. Yani Erdoğan öngördüğü onlar için formül bu. 2015'te de böyleydi yani. 400 milletvekili verin bu iş çözülsün. Ya da çözüm sürecinin devam etmesi için başkanlık sistemi gibi bir sisteme ihtiyacımız var. Güçlü bir başkana ihtiyacımız var söyleme Erdoğan'ın söylemiydi. Ben bunun dışında bir noktada olduğu kanaatinde değilim Erdoğan'ın halen daha. Birincisi bu. İkincisi pratik olarak yani geride bıraktığımız bir buçuk seneye baktığımızda biz e, demokrasi adına e, kürs sorunu çözüyoruz. Fakat e, Türkiye'nin demokrasisinin son bir buçuk senede geldiği yere bir bakmamız lazım. Yani kayyum uygulamalarından vazgeçildi mi? Vazgeçilmedi. Türkiye bir buçuk sene öncesine göre daha demokratik mi? Daha demokratik değil. Seçilmiş belediye başkanları şu anda hapishanede mi? Hapishanede. Dolayısıyla sistemin rekabetçi doğası tehlike altında mı? Tehlike altında. Yani e, meseleyi idealist bir zaviyeden ele alan insanlar e, hem teorik olarak hem de pratik olarak bence e, oldukça zor durumdalar şu anda. Çünkü Kürt meselesi Türkiye'yi demokratikleştiren bir e, moment yaratmıyor. Tam aksine Kürt meselesi ne zaman e, sandıktan çıkarsa, Türkiye ciddi anlamda Erdoğan'ın daha fazla güç elde ettiği, daha otoriterleştiği bir dönemin kapısını aralıyor. Bu durum böyle. İkincisi, biraz daha Devlet Bahçeli'nin sö söylemlerini meşrulaştırmak için meseleyi jeopolitik bir kılıfa uydurmak isteyenler. Şimdi ben buraya da çok itiraz etmiştim. Birincisi, çözüm süreci başladığı zaman, Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu jeopolitik farklıydı. Çözüm süreci devam ederken muhatap olduğu jeopolitik denklem daha farklı. Yani çözüm süreci başladığı zaman Ahmet El Suriye'nin başında değildi. Suriye'yi Esad yönetiyordu. Ve Esad yönetiminin arkasında Rusya vardı, İran vardı, Hizbullah vardı ve SDG yapısı Esad'la bir anlaşma içerisindeydi ve ciddi anlamda Biden yönetiminin desteğine sahipti. Şimdi çözüm süreci bu jeopolitikle başladı öyle değil mi? Evet. Şimdi devam eden süreçte Suriye devrimi oldu ki bu da Ankara'nın beklediği bir şey değildi. Neden Ankara'nın beklediği bir şey değildi? Çünkü 14 Kasım'da Cumhurbaşkanı Arap Birliği toplantısının dönüşünde zannedersem bir beyanat veriyor. İletişim Başkanlığı'nın sayfasında halen daha bu beyanat var. E, diyor ki biz Esadla terörün sonlandırılması için görüşmeye hazırız. Yani Ankara'nın da beklediği bir şey değil. Bu yani Esad'ın düşeceği bilgisi çok önceden e, Ankara elitlerinin haberinin olduğu, ona göre politika geliştirdikleri ve Cumhurbaşkanının söylemini de bu minvalde değiştirdikleri bir durum değil. Nasıl oldu bu olay? Biliyorsunuz 7 Ekim saldırılarından sonra işte İsrail daha agresif bir bölge politikası izlemeye başladı. İşte Hizbullah'a yönelik bu e, tersiz patlatma hadisesini biliyorsunuz. Daha sonra Nasrallah'ın öldürülmesi. Çok ciddi anlamda Hizbullah'ın askeri gücünün kırılmasıyla birlikte Hizbullah Esad'a sunduğu desteği bıraktı. Tekrar Lübnan'a geri döndü ve desteksiz kalan Esad açık hedef haline geldi ve Suriye'de Ahmet Erşar'a yönetimi ele geçirdi. Şimdi bu e, hadiseler böyle neden, neden sonuç ilişkileri içerisinde ilerliyor. Ve Ankara 14 Kasım itibariyle Hizbullah'ın çekilmesinin böyle bir sonuç üreteceğini öngöremiyor. Öngörememesi de çok normal. Kimse öngöremiyor. Yani olaylar Şam'a kadar gidecek, Şam'daki hükümeti değiştirecek ya da büyük bir Suriye'de devrim olacak öngörüsünde çok kimse bulunamıyor. E, ve bu kendiliğinden olan bir şey yani. Hayat böyle işliyor neden sonuç ilişkisi üzerine. Ve birdenbire biz Şam'da Ahmet El Şara hükümetini görüyoruz. Şimdi ben o zaman şöyle, şöyle düşündüm. Çözüm sürecini destekliyor musunuz, desteklemiyor musunuz? Bunlar normatif yaklaşımlar. Yani insanın ideolojisi, kimliği, o anki hisleri, hayata bakış açısı, arkadaş grubu, sosyalleştiği epistemik komüniteler bunların hepsi o noktadaki duruşunu etkileyebilir. Ama mesele bu değil. Mesele Çözüm sürecinde Erdoğan gerçekten PKK ile müzakere yapmaya ihtiyaç duyuyor. Şimdi şöyle bakmak lazım. Türkiye'deki PKK varlığı sonlandırılmış. Türkiye Kuzey Irak'ta pragmatik bir yapıyla işbirliği yapıyor. Yani Barzani'lerle bildiğiniz işbirliği yapıyor. Karşılıklı ticari anlaşmalar var. Barzani ailesi de gayet pragmatik zaten. Ee, ve Suriye'de. Ahmet El Şara gibi uzun yıllar boyunca Türkiye ile yakın ilişkide bulunmuş, çok güçlü askeri yetenekleri, e, askeri yetenekleri yüksek bir e, askeri kapasitesi yüksek bir adam Suriye yönetiyor ve Erdoğan'ın yerine kendinizi koyun. Siz Türkiye'de kazandığınız bir savaştan sonra Kuzey Irak'ta pasifize ettiğiniz bir örgüt var. Ve Suriye'de de yıllardır temasta olduğumuz, çok yakın çalıştığımız Ahmet Al Şar'a devrim yapıyor. Gerçekten Erdoğan toplumun yüzde sekseninin karşı olduğu bir sürece bu kadar jeopolitik avantajlara sahipken devam eder mi? Peki. <laughs> yani gerçekten eder mi? Yani asıl soru bu. Evet. Erdoğan bu sürece devam etmesi için bir ihtiyaç sahibi olması lazım. bir şey ihtiyacının olması lazım. Yani diyorsun ki Erdoğan'ın böyle bir ihtiyacı yok. Yani zaten bir anlamda dediğin terörsüz Türkiye'ye bir şekilde fiilen ulaştı diyorsun. Yanlış mı anlıyorum? Evet. Evet. Yani bu süreç eee Öcalan'la müzakere edilerek DEM Parti'ye yeni bir statü kazandırılarak işte cumhuriyetin niteliklerini ya da işte Kürt siyasetinin yıllardır savunduğu koşulları Müzakere ederek yerine getirme süreci değildi Erdoğan için. Bu süreç zaten hali hazırda kazandığı bir savaştan sonra örgütün dağılması ve işte örgütte suça bulaşmamış unsurların entegre edilmesi süreciydi. Aslında bürokratik teknik bir süreçti Erdoğan için. Yani Suriyedeki değişimden sonra hele tamamen ona döndü. Peki şöyle bir şey sorabilir miyim bir geçiş sorusu olarak? Şu anda biz bu yayını yaptığımızda Suriye'deki mesele henüz hallolmadı. Az da olsa bana göre az da olsa bir çatışma ihtimali var. Yani SDG ile Şam Suriye ordusu arasında çatışma ihtimali var. bu çatışma ihtimali gerçekleşmesi durumunda bunun Türkiye'ye yansıması olur mu olmaz mı? Olur, tabii ki olur. Ee, yani şöyle söyleyeyim Ruşen abi. Şimdi çok ezbere giden söylemler var. Mesela Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi çözüm sürecine zorluyor. Amerika Birleşik Devletleri Kürtleri himaye ediyor. Şimdi biz başka bir şey mi izliyoruz bilmiyorum. Yani geçmişte Biden hükümetiyle sorun yaşayan, Avrupa Birliği hükümetleriyle sorun yaşayan bir ak parti oldu. Çok ciddi sorunlar yaşadılar. Hatta bu sorunlar Türkiye'yi Rusya ile yakınlaşmaya itti. Bu da çok simetrik bir yakınlaşma değildi bence. Çok asimetrik ve Türkiye'nin egemenliği açısından çok tehlikeli bir yakınlaşmaydı. Hani bunu niçin anlatıyorum? Sorunların neden ne ciddi olduğunu izleyicilerimiz anlasın diye anlatıyorum. Fakat Trump'la beraber son bir buçuk senede başka bir hikaye izliyoruz biz. Yani Trump Suriye'deki değişimi tamamıyla Erdoğan'ın marifeti olarak değerlendiriyor. Erdoğan'ın bölgesel bir güç olmasının önünü açıyor, teşvik ediyor, cesaretlendiriyor. Ve SDG ile yakın bir Amerika ama Ankara ile problemli bir Amerika hikayesini ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bu bir. Yani Türkiye yapısal olarak Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerini ciddi anlamda düzeltmiş gözüküyor. Evet. <laughs> Buyurun. Buyur, buyur Tamam, sözünü e, devam et Dolayısıyla e, yani şu anda hem e, Şam'daki yönetimin askeri kapasitesi, hem Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile iyi ilişkileri ve yine Türkiye'nin tabii ki askeri kapasitesi, e, Suriye'deki e, olası bir e, çatışma durumunda Kürtleri çok zor duruma düşürür. Öyle düşünüyorum ben. Yani burada daha makul davranmaları gerektiğini, nüfuslarıyla demografileriyle mütenasip bir e, pozisyon almaları gerektiğini düşünüyorum. Peki Çünkü başa bu, dönecek olursak, tabii buyuruyorum. Bunu da söylemem gerekiyor. Şimdi bu Suriye hikayesinde hakikaten en başından beri çok romantik ve e, lütfen ofende olmayın ama romantik sol bir taraf oldu. Yani e, mesela Kürtler e, orada bir parlamento kurmak yerine kantonsist sistemi üzerinden ilerlediler. Ya da işte Barzani'ye yakın grupları entegre etmek yerine daha e, ideolojik bir ajanda izlediler. Şimdi yeniden eğer o romantizm baskın gelirse ve mücadele retoriği, savaş retoriği yeniden Suriye'de egemen olursa e, orada başka bir şeyden konuşuruz. Yani e, o bir bana sorarsanız ee, bir hayatta kalma mücadelesinden ziyade bir intihar gibi bir durum olur. Ee, mevcut koşullar altında söylüyorum. O yüzden e, bir bir aklı selimin galip geleceğini ve böyle bir şeyin olmayacağını umut ediyorum. Evet ben de öyle umuyorum ve e, tabii ki ben artık şey yapmıyorum. Şöyle olur <laughs> demiyorum biliyorsun. Çok kötü e, insanlar e, neyse. E, peki şimdi diyorsun ki Erdoğan'ın aslında çok da fazla ihtiyacı olan bir şey değil ama sonuçta başlamış bir şey var ve bir, bir rapor bekliyoruz. O rapordan hareketle de meclisin bir takım hazırlık e, yasalar vesaire yapmasını bekliyoruz. Sen nasıl bir şey e, öngörüyorsun burada? Yani böyle bir e, çok gürültülü olmayan, demin bir ara bahsettin suça karışmamışların topluma entegrasyonu vesaire... E, nasıl bir şey öngörüyorsun? Mesela şey diye söyledi dün Fethi Yıldız raporda Umut hakkı da olacak dedi mesela. Umut Hakkı deyince de Öcalan geliyor akla mesela. Evet. Bunlar olur mu sence? Ya olabilir de Ruşen abi Öcalan'ın Umut Hakkı'nı neyle açıklayacaksınız? Öcalan sevgisinden başka. Şimdi Öcalan'a gitmişsiniz ve demişsiniz ki işte sen bu Kürt siyasi hareketinin liderisin. Biz burada savaşmak istemiyoruz. Bu işi suhuletle çözmek istiyoruz. İşte bu Suriye'de PKK unsurları var. Ee, silah bırakma çağrısı yap, silah bıraksınlar biz de devam edelim. Şimdi geldiğimiz noktada ne oldu? Yani Suriye PKK'sını Türkiye Öcalan'ın telkinleriyle mi pasifize etti? Yoksa güç ve silah yoluyla mı pasifize etti? Yani nedir burada Öcalan'ın fonksiyonu? İşlevi nedir? Öcalan'ı mutlu etme isteğinin sebebi nedir? Yani Türkiye'de zaten faaliyetlerini bitirmiş, sonlandırmış. Faaliyet yapamaz hale gelmiş bir PKK var. Yani Türkiye'deki PKK'nın Türkiye'den çekilmesi son derece performatif bir hareket. Yani çekilmediği zaman Türkiye'de hayatı felç eden, Türkiye'de insanları korku içinde yaşatan etkin, güçlü bir örgütten falan Bahsedemeyiz. Geçtiğimiz yıllarda, yani geçtiğimiz 4-5 sene içerisinde biz, biz çok ciddi anlamda bir PKK eylemi görmedik. Zaten hareket edemez halde olan ve insan kaynağı oldukça zayıflamış bir örgütten bahsediyoruz. Yani olmayan bir şeyden feragat etmesinin bir anlamı yok. E, Öcalan nerede önem kazanıyor? Suriye'de eğer bu insanlara silah bıraktırsaydı ve Şam yönetimiyle Öcalan bir anlaşmayı... E, anlaşmayı organize edebilseydi Öcalan'ın hayati bir rolü olduğundan bahsedebilirdik. Fakat şu anda Suriye PKK'sını e, Türkiye güç yoluyla pasifize etti. Öcalan'la müzakere yoluyla pasifize etmedi. Dolayısıyla hani Öcalan'ı mutlu etme isteğinin sebebini ben gerçekten anlamıyorum. Ya yani benim anlamamam önemli değil de bunu nasıl açıklayacaklar onu da anlamıyorum. Yani Öcalan'a umut hakkı vermeyi nasıl açıklayacaklar onu bilmiyorum. Tayyip Bey'in buna karşı nasıl ne olur onu da bilmiyorum. Çünkü ben AKP'nin komisyon raporunu okudum, bütün partilerin komisyon raporlarını okudum. Bana sorarsanız e, AKP bu meseleyi güvenlik bürokrasisi üzerinden e, PKK unsurlarının silah bırak bırakmadığının tespiti yapıldıktan sonra son derece teknik bir süreç olarak görüyor ve örgütün dağılma ve tekrar topluma entegre edilme süreci olarak ele alıyor. O entegre etme süreci de e, gerçekten sıkı gözlem mekanizmaları üzerinden, yani e, normal sivil vatandaşlar gibi olmayacaklar, son derece gözde, gözetlenecekler, yani takip edilecekler falan böyle. Belki belediyelere yerleştirilecekler, öyle bir şey anladım ben. E, ondan sonra Anayasa falan, ondan sonra oraya da geçiştiriyorlar raporda. İşte şeffaflık, idari performans falan bir şeyler söylüyorlar. E, e, Demir raporuna bakıyorsunuz Ruşen abi, dem Cumhuriyet'in yanlış kurulduğunu söylüyor. Yani bu cumhuriyeti yeniden kurmalıyız diyor. Hatta Kürt nüfusun yoğunluklu yaşadığı bölgelerde bazı hukuki esneklikler yani ikili hukuk çağrışımı yapan, federasyon çağrışımı yapan taleplerde bulunuyor. Şimdi bu e, partiler nasıl oturup bir rapor yazacak? Mesela CHP'nin raporu Buna baktığınız zaman o da diyor ki demokrasi sorunlarını çözmeden Türk meselesini çözemezsiniz. Şimdi bu partiler nasıl oturup ortak bir metin yazacaklar? Ben hakikaten çok merak ediyorum. Yani şu anda hasta yatağımda beni merak içerisinde ayakta tutan şeylerden bir tanesi bu ortak rapor. Çok bekliyorum. Yani nasıl bir? Rapor Ama açık? çok şey diye söyledi Fethi Yıldız oldu bitti sorun yok dedi çıkıyor dedi ay sonuna kadar çıkacak dedi. Bilmiyorum yani. Hani belki şöyle bilmiyorum. bir şeydir bırak. Yani herkes kendi raporunda hani kabaca dostlar alışverişte görsün. Hani bayrak gösterme yapıp Sonra aralarında o mutabakatı masa başında o şey kapalı toplantılarda kuracaklardır. Neyse e, nasıl noktalayalım son olarak ne söylemek istersin? Şimdi önümüzde ne var sonuçta? E, diyorsun ki zaten terör pek kalmadı. Ee, çözüm de burada, <laughs> Kürt sorununun çözümü de çıkacak gibi değil. Ne olacak peki? Nereye gidiyoruz? Ya bundan sonra e, Dem Parti'nin pozisyonu önemli. Yani kendisini muhalefetin bir parçası olarak konumlandırması çok zor. Çünkü muhalefet yıllarca Dem Parti'nin sivil siyasi bir parti olduğunu ve PKK ile aynı şey olmadığını seçmenin anlatmaya çalıştı. Yani mesela bu 2023 sürecini hatırlıyoruz hepimiz. Genel itibariyle e, HDP'nin sivil bir parti olduğu, Demirtaş'ın öcalandan farklı olduğu, dolayısıyla e, HDP ile yapılacak bir işbirliğinin PKK ile işbirliği yapmak anlamına gelmediğini anlatmaya çalıştı. E, düşünün, o kadar gayret göstermesine rağmen seçimleri kaybetmesinin sebeplerinden bir tanesi de işte o kampanya döneminde PKK ile muhalefetin Yakın olduğu üzerine kurulan söylemdi yani e, Tayyip Bey böyle bir söylem kurdu ve seçim iktidar tarafından yeniden kazanıldı. Şimdi bu geride bıraktığımız bir buçuk sene içerisinde Dem Parti öyle bir pozisyon aldı ki e, demokratikleşme taleplerini gündeme getirmekten ziyade Öcalan'ın meşrulaşması gibi bir öncelikle hareket etti. Yani PKK'dan uzaklaşmak yerine tam tersine PKK'ya daha yakınlaşan, Öcalan'a daha yakınlaşan bir Dem Parti gördük. Dolayısıyla Dem Parti'nin muhalefetin artık uyumlu bir parçası olma ihtimali yok. Muhaliflerin de yani en azından şöyle söyleyeyim sağ muhaliflerin de e, Dem'in içinde olduğu bir projeye yaklaşma ihtimali bence yok açıkçası. O yüzden Dem Parti muhalefete çok rahat gelemez. Görebildiğim kadarıyla Dem Parti içerisinde de Böyle demokrasiyi ya da çözüm meselesini önemsemeden hükümetle birlikte olmak isteyen bir grup insan var. Bunlar önemli insanlar ya partinin yöneticileri. Hani Türkiye'nin demokrasi nereye giderse gitsin, Kürt sorununda adımlar atıl atılsın ya da atılmasın, e, hükümetle ilerlemek ve hükümet kaynaklarından pay almak isteyen e, parti eliti var ve parti elitine yakın iş adamları var. Onlar kendilerini muhalefetin dışına çıkartıp hükümetle doğrudan veya dolaylı bir işbirliği yapmayı, belediyeleri bu şekilde geri almayı isteyebilir. Tayyip Bey'in arzusu da bu yönde olur. Yani size başta söyledim. Yani bundan sonra devam edecek süreç Kürt sorununu çözmez, Türkiye'nin demokratikleşme sorununu çözmez, Türkiye'nin jeopolitik ihtiyaçlarını da çözmez. Bundan sonra devam edecek süreç eğer devam edecekse Tayyip Bey'in siyasi ihtiyaçlarını çözer ya da çözmez. Çok yani, teşekkürler. Burak çok sağ ol